Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tek teker yapacağız. Ön düzeni söküp de tek teker yapacağız arkadaşlar. Bisikletimizin ön düzenini dağıtarak başlıyoruz. Gel. Aha.
Aha, kamera da çarptı lan.
Kanka.
Ha çıktı ya.
Yukarı doğru çek.
Kanka.
Ama oy abi sen nasıl atacaksın böyle?
Of.
Ön düzeni tuttuk mu?
Yapar yapar bu adam. Merak etmeyin siz.
İlk.
Arkadaşlar dünyada bu ilk. Adam direksiyon olmadan, ön teker olmadan ilk defa bir adam görmüyorsunuz mu arkadaşlar ya?
Ya bu adam da ilk yani.
Kaç.
Dağılmaz değil mi o? Yere denk gelirken. Dağılırsa sıkıntı yalnız.
Almaz da almaz.
Evet, bütün parçalar burada. Hala altında o ha. O çok felaket ya.
Abi kaskını takacaksın değil mi?
Muhammed diye bir var.
Ben mi?
Allah.
Kask mı?
Evet.
Kask
Nerede düştü?
Belki.
taksın ya. Ne olur ne olmaz. İstersen benim kaskı tak. Düşersen en azından gidersin, benimkisi gitsin. Burada zaten.
İşte arkadaş dedim böyle olur.
Arkadaşlar abim bu kadar emek ediyor. Siz de yapın artık yapacağınız.
Hadi bakalım deneyecek.
Çok heyecanlıyım.
Çok değişik bir şey lan.
Haydi abi.
Gidebilecek misin sen?
<laughs> Bilmiyorum.
Düşerse tutabilirsin ama tutamaz. Çok zor ya.
Oo çok lüks.
Çok tehlikeli. Çok sıkıntı.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Abone olun.
Mesele zaten kalkışı yapmak. Sonrası gelir.
Gerisi geliyor tabi.
Onun kolay.
Bence aşağıdan tut, ondan sonra yukarı doğru çekiver. At gibi.
Ay.
At gibi düşün yani bunu.
Gidiyordu ya.
Gider gider. Yavaş yavaş alışacak. Hemen bir anda olacak hal değil bu.
Haydi abi.
Ulan bu video olsa var ya, iyi patlar bu video. <laughs> Devam et Süleyman. Değil valla.
Bence çok mantıklı yaptın abi.
Bir de öyle merdivenden atlaman yok mu senin? Üf.
Tek teker mi?
<laughs> Tabii.
Söktüğümüze değmesi lazım.
Aynen.
Gelmesi lazım ama inşallah. Gidebilirsen. Ha.
Aa gitti. Aa.
Hoppa.
Çok karanlık oluyor böyle de ya.
Abi niye olmuyor lan?
Senin önünde durman lazım.
Çok küçük bu. Eyvallah. Olur mu?
İnşallah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sen bunun diğerlerini yapmışsın, bunu mu yapamayacaksın oğlum?
Aman abi dikkat et.
İlk adım attıktan sonra ikinci adım atamıyorsun işte. O sıkıntı.
Bravo abi yaparsın.
Helal.
Oradan da bağırıyorlar be.
Oradan da gelen var.
Buraya gitmez miyim?
Şimdi yapar bu.
Destekçiyiz.
Bravo abi.
Adam yapıyor bu sporu ya. Yapmaya başardı.
Adam
Daha iyisi olur.
Yaptı yaptı. Helal olsun.
Bu olduysa daha iyisi de olur.
Bu olduysa daha efsanesi olur.
Ekibi çek abi.
Ekipleri çekelim. Şöyle.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olun arkadaşlar.
Abone olun.
Like atın like. Abone olun abi.
Abone olmayı unutmayın.
Muhammed abiye abone olun.
<clears throat> Ve tekrardan Muhammed'e geliyoruz.
Takipçiler var abi, yaparız ya.
Hadi.
Hiç videon yok mu abi?
Var var ya. Çok, çok video var.
Helalsin abi.
Gitme gitme yanına. <laughs> Bize doğru geliyor.
Abi helal.
Yapıyor vallahi. Şşş.
Adam.
Yapıyorsun sporu Muhammed abi.
Yapıyor bu sporu.
Eyvallah.
Hobi o hobi, ne sporu?
Bunda bir kesin 100 bin like alır.
Helal olsun. Devam. Yine de bu buraya kadar geldi ya.
Helal olsun.
Helal olsun.
Sefa abi vlog olarak mı atacaksın?
Hadi bir alkış.
Bir alkış verin, bir alkış verin.
Ya. Bravo.
Arkadaşlar adam o kadar emek yapıyor. Siz bir beğeni bile atmıyorsunuz.
Sefa abi. Sefa abi vlog mu olacak?
Çek abi. Yaklaş abi.
İnşallah bakacağız.
Dur. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olun.
Hepiniz hoşça kalın.
Görüşürüz.
Abone olun. Görüşürüz.
Abone olun.
Abone olun.